Şanlıurfa'da suya %10 zam yapıldı. Haberiniz var mı?
Haberimiz yok. İlk defa duyduk sizden. Yani suya zam yapılması gerçekten de yani bizleri sıkıntıya sokar. Hani insanların en çok kullandığı su olmazsa olmazımız. Yani hayat demek, su hayat demek. Yani onu da zamla kullanırsak yani gerçekten bu pandemide işsizlik oranı arttığı şeyde durumda bir de üstüne bu zamlar gerçekten bizi biraz zora sokacak. Hele hele bir de suya yapılınca hani su olmazsa olmazımız. Yani evde su, iş yerinde su, hani yolda su. Yani sıkıntı olur gerçekten de. En azından hani bir vatandaşı bilgilendirirselerdi. Hani zam geliyor falan filan. Yani bir tedbir amaçlı yani bir söylemeleri iyi olurdu. Yani habersiz böyle zam yapmakları biraz bize tuhaf geldi. Yani iyi karşılamıyoruz açıkçası. Yani
En son su faturası ne kadar geldi?
vallahi su faturasını ödedim. En son 102 lira geldi. 102 lira geldi. Bizi perişan etti. 102 lira. Biz de küçük esnafız. Zaten bir yıldır kapalıyız. İş yapamıyoruz. Yani tek bir de su değil. Su faturasında elektriği var, doğalgazı var. Çocukların ihtiyacı var. Bir de bu işsizlikte suya zam yapılması yani gerçekten bizi zora soktu. Bir de hani yaz sezonu en çok kullanılan şey su. Belki yemekten fazla suya ihtiyaç duyuyoruz. Yani sıcak Urfa'mızda yani sıcak bir bölge olduğu için yani belki her gün hemen hemen duş alıyoruz sıcakta. Mesela düşünün bir külfetli aileyi. Benim evde 5 tane var. Çocuklar var. Her birinin günde en azından bir duş aldığını hesap edersek yani ay sonuna kadar bilmiyorum artık hesabını düşünemiyoruz bile. Yani çok büyük bir şey oldu. Bizi zora soktu. Keşke yani bir en azından bu yıl yapmasalardı zamı. Hani biraz milletin işi yerine gelseydi, otursaydı, ondan sonra yapsalardı çok iyi olurdu diye düşünüyorum.
Ne yapacaksınız bu zamlar karşısında?
Vallahi ne yapacağız? Herhalde yani kısıtlamaya gideceğiz ama sudur. Yani gerçi suyun israfı olmaz. Hani biz suyu zaten israf etmiyoruz. Yani ancak ne diyelim ki <laughs> yani 2 günde bir duş alacağız öyle diyelim. Yani işte belki lavabolarda daha az tüketim yapacağız. Hani biraz daha kısacağız.
Şanlıurfa'da suya %10 zam yapıldı. Haberiniz var mı?
Haberim yok. Dün yeni öğrendim de. Ama Türkiye'nin en pahalı suyu Urfa'da kullanılıyor. Atatürk Barajı var burada.
Suriye'de savaş var, millet para vermiyor. Su parası bedava. Böyle bir dünya var mı ya? Elektriğe zam %15 geldi. Fakir fukara ne yapacak? Türkiye'nin en pahalı suyu Urfa kullanıyor. İstanbul'da su olmadığı halde yine bizden ucuz kullanıyor.
En son su faturası ne kadar geldi?
Vallahi bu hafta daha gelmedi. Yarın öbür gün gelir.
Ne yapacaksınız bu zamlar karşısında?
Vallahi ne yapacağız? Mecbur ödeyeceğiz. Vergini, çöp vergisini içine koyuyor. Kaldırım vergisini içine koyuyor. Hepsini bu suya vuruyor. Yazık, günah değil mi bu millete? Yaptıkları bir icraat var mı? Bir proje var mı? Belediye yıktı, orada şey yapıyor. Gövde gösterisi yapıyor. O Kızılay'ın meydanını yıktı, oranın gövde gösterisi yapıyor. 2,5 yıldır Zeynelabidinbeyazgül gelmiş, ne yaptı Urfa'ya? Bir proje, bir yol çizdi mi? Hayır. Günah yani, yazık. Bir şey diyemem. Yarın öbür dünyada hakkını sorarlar millet, bu millet onlardan. Zannediyorlar ki ölmeyecekler.
Şanlıurfa'da suya %10 zam yapıldı. Haberiniz var mı?
Evet, haberim var. Zamlardan ister istemez kaçamıyoruz. Her türlü haberimiz oluyor. Sosyal medyadan olsun veya TV kanallarından olsun zamlardan kaçınamıyoruz. Her türlü haberimiz var yani. Bu sıcak günlerde en temel ihtiyacımız olan bir şişe suyu bile almakta insanlar güçlük çekiyor.
En son su faturanız ne kadar geldi?
En son gelen su faturam 67 TL. 67,5 öyle bir şey.
Ne yapacaksınız bu zamlar karşısında?
Ne mi yapacağız? Mümkün olsa kuyu vuracağız herhalde bu gidişle. O da biraz zor. Yine kemerleri kısma politikasına gideceğiz. Kısabildiğimiz kadar kısacağız açıkçası. Tabii artık nereye kadar sabredersek.
Şikayetçi misiniz?
Yani sudan başlasak 3,5 yıl içinde elektriğe bile %112 zam geldi. Diğerleri vesaire epey zam geldi. Şikayetçi olsak da değişen bir şey yok. Düzen yine aynı düzen. Hiçbir şey değişmiyor. Şikayetimiz var ama neye? Kime? Hangi yetkiliye derdimizi anlatacağız ki? Buradan bir yetkili geçtiğini hiç gördünüz mü? Hiçbir yetkilinin bizi dinlediğinizi gördünüz mü? Sadece yetkililer sosyal medyalardan işte taziye mesajları ve herhangi bir açılışta bulunurlar. O kadar. Yaptıkları hiçbir şey yok. Veya Şanlıurfa'mızın çok meşhur kanaat önderleri olur. Ama Şanlıurfa'da herhangi bir zamla ilgili, bir problemlerle ilgili hiç kimse bir şey dile getirmiyor.
Şanlıurfa'da suya %10 zam yapıldı. Haberiniz var mı?
Hayır, haberimiz yok. Ne zaman yapıldı ve nasıl yapıldı? Neye dayanılarak yapıldı? Bu millet zaten aç değil mi? Batmıyor muyuz? Aç değil miyiz biz? Niçin zam yapıldı? Hadi zam yapıldı, bizim neden haberimiz yok? Bu niçin bize zamları yapıyorlar? Zaten geçinemiyoruz. Asgari ücret 2820 TL yetmiyor, kurtarmıyor. Su faturasını mı ödeyelim? Elektrik faturasını mı? Yoksa telefon faturası mı? Yoksa internet faturası mı? Yoksa ev kirasını mı ödeyelim? Biz ne yapalım halk olarak?
Sesimizi duyun. Rica ediyorum, sesimizi duyun. Dayanmıyoruz. Artık oyumuzu AK Parti'ye vermeyeceğiz. Bizden habersiz. Bize böyle kazığı çakıyorsunuz, çakıyorsunuz, çakıyorsunuz. Sonradan haberimiz oluyor. Oy vermeyince de böyle bir şey oluyorsunuz. Urfa halkına böyle bir kin tutuyorsunuz. Yahu tutun, bu kimin umrunda ki? Her sene oylarınızın çoğunu Şanlıurfa'dan alıyorsunuz. Güneydoğu bölgesinden alıyorsunuz. Ama ne bir bakım ne de bir yardımda bulunuyorsunuz. Ya kendi ülkemizde milyonlarca Suriyeli kadar özgür değiliz, rahat değiliz. Biz nasıl ödeyelim bu su faturalarını? Bizden gizlice habersiz yaptığınız zamları nasıl ödeyelim?
Şanlıurfa'da suya %10 zam yapıldı. Haberiniz var mı?
Yeni öğreniyorum ama şaşırmadım suya da gelmesinden. Evet maalesef şaşırmadım. Böyle bir
En son su faturanız ne kadar geldi?
Evde tek yaşıyorum. Ailem başka şehirde ama 30 küsür TL gelmişti.
Ne yapacaksınız bu zamlar karşısında?
<laughs> Zamlar karşısında aslında ben daha önce altyapı için Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Zeynelabidin Beyazgül'e tweet atmıştım. Gayet medeni bir şekilde. Ama beni kendisi Twitter'dan engellemişti. Su karşısında da herhalde aynı geri dönüşü alacağım için bir şey yapmayacağım büyük ihtimalle. Öyle sadece susmak, başka bir çare bırakmıyorlar susmaktan başka. Gösterebilirim isterseniz engellediğini yani. Şöyle bak, bir saniye. Ya şu an Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı. <laughs> Ve maalesef sadece medeni bir şekilde üniversiteler açıldığı için ben de altyapımız olmadığı için medeni bir şekilde altyapı isteğinde bulunmuştum. Ama yapmayacağız da demedi, yapacağız da demedi. Herhangi bir geri dönüş de olmadan <laughs> engellendim sadece, ben de anlamadım. Yani komik ama açıklaması olmadığı için komik. Gülmemizin sebebi bilmiyorum. Gülmemizin sebebi ne de bilmiyorum. Farklı bir durum. Başka bir ülkede bunu yaşayacağımı sanmazdım yani asla.
Şanlıurfa'da suya %10 zam yapıldı. Haberiniz var mı?
Var.
En son faturanız ne kadar geldi?
Vallahi ben evde şu anda fatura ödemiyorum. Arkadaşla oturuyoruz beraber. O ödüyor bazen. Bu an sonra ne kadar ödediğini bilmiyorum. Normalden daha önce 70, 80, 100 iki kişi kalıyoruz.
Ne yapacaksınız bu zamlar karşısında?
Yapacak bir şey yok yani. İş yok, güç yok. İnan etki yok mu? Yomiye gidecek şeyimiz yok yani ya. İş bulamıyoruz. Tek kişi kendini geçindirmiyor.
Ne yapacağız? Allah büyüktür inşallah. Allah bize bir kapı açar yani. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapacağız? Alışmışık zaten bunlara. Abi bugün çekerler. Yarın gene alırlar yani. Bir düzen yok ki. Desek de demesek boş yani. Kafalarına göre yapıyor. Bir parti var. O parti her şeyi yönlendiriyor maşallah. Yapacak bir şey yok. Helva yapamadı daha. Sözde helva yapacak. Helva yapamadı, yapılmadı daha.
Şanlıurfa'da su faturasına %10 zam geldi. Haberiniz var mı?
Ya haberim yok, doğrudur, gelmiştir.
En son su faturası ne kadar yatırdınız?
En son ödediğim su faturası 220 TL.
Ne yapacaksınız bu zamlar karşısında?
Yani ne yapabiliriz ki? Faturayı ödeyeceğiz. Yapacağımız bir şey yok yani. Ne yapabiliriz?
Şikayetçi değil misiniz?
Tabii ki millet olarak, halk olarak şikayetçiyiz. Gelen zamlardan doğalgaz olsun, su olsun, elektrik olsun, zam üstüne zam dediğiniz gibi şikayetçiyiz.
Şanlıurfa'da suya %10 zam yapıldı. Haberiniz var mı?
Valla dün televizyonda doğalgazla elektriğin Türkiye genelinde zam yediğini duyduk. Urfa'daki suyu da sizden duyuyoruz. Yani bu pandemiden sonra bu zamın gelmesi yemeğe serilen tuz biber gibi olmuş. Yani şu pandemiden zaten Urfa insanı fakirdir. Zar zor ev geçimini yapıyor. Yani bir de bir suya zam gelmişse bir şeydir yani. Biraz sıkıcıdır.
En son su faturanız kaç lira geldi?
Vallahi en son 52 milyon geldi. O da 3 tane veremediğimiz için birikti.
Ne yapacaksınız bu zamlar karşısında?
Zamlar karşısında ne ödüyor? Her zamanki gibi ödeyeceğiz. Başka ne yapabiliriz ki?
Şikayetçi misiniz?
Valla Urfa şikayetçisi de ben de şikayetçiyim.